Lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay lay la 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 lay la lay. Herkes sever biz ölürüz dediler ya hep hani. Onlar severken biz öldük, hiç kimseler bilmez ki. Sen olmayınca Gönen'im söyle günler geçer mi? Bir tek yokluğun korkutuyor bizim gibi gençleri. Sil dediler ya hep bize, siktir et hüzünleri. Yıllar yılı haykırsak da statlarda deli gibi. Hiçbir kimse anlamaz sana olan sevgimi. Para pulla ölçülemez sana olan sevgimiz. Hiçbir zaman bırakmaz bizim gibi gençler seni. Sokak çocukları sevdi senin gibi güzelliği. Bitmeyecek derdim deme sanki benim dengem gibi. Her gün gidip geldim geri, duyduklarım sevda gibi. Ölüm zaten Gönen gibi, karnevan gönüller gibi. Çocukluğum yeşil beyaz çizilmiş bir resim gibi. Çalışmaktan bağırmaktan çarem yoktu esir gibi. Benliğimin belirtisi yeşil beyaz parmak izi. Bir statta rehin gibiyim, uyanıyorum sefil gibi. Kardeşlerim yanımda sallamayla bekler beni. Uyku gözlerden akıyor tıpkı bir zehir gibi. Söndürdüğün izmaritler kalıcı bir hasar gibi. Gülerdik her zaman atlamasak çocuk gibi. Olamasam da ailemin gözünde hiç adam gibi. Oğlunuz küfürlü boş besteler yapan biri. Ne la lay la lay la lay lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay.
Gönen Spor birader, anlıyor musun?
Ayıkıyorsun hayat.